Kahramanmaraş'ın tarihi dokuları gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. Dulkadiroğlu Belediyesi Kahramanmaraş'ın tarihi mekanlarında iyileştirme çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Kahramanmaraş'ın tarihi dokularını gün yüzüne çıkartan Dulkadiroğlu Belediyesi Bahtiyar Yokuşu'ndaki eski yapı evleri restorasyon işlerini tamamladı. Restorasyon işlerinin ardından ekipler tamamen Bahtiyar Yokuşu'nu karataşlarla kaplamaya başladı ve çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Bahtiyar yokuşunda başlayan cephe iyileştirme çalışmalarında sona gelinirken altyapı ve karataş çalışmalarına geçildi. 80'li 90'lı yılları hatırlatan tarihi evler Dulkadiroğlu ilçesinin simgesi oldu.